Mutlaka birilerinin böyle olacağı belliydi zaten dediğini duymuşsun. Bu cümleden ortada olumsuz bir sonuç olduğunu ve bu istenmeyen sonucun öngörülmüş olduğunu da anlarsın. Evet, yaşanan o istenmeyen durum her neyse zaman içinde oluşurken fark edilmiş, fark edilmiş edilmesine ama bu sonucun değişmesi için ne yapabilirim, ne yaparsam olumsuz sonucu önleyebilirim soruları sorulmamış, sonuca olumlu etki yapacak bir harekete de geçilmemiş. Acaba senin de şu sınav sonrası böyle olacağı belliydi dememen için yapman gereken şeyler olabilir mi? Sadece sordum. Karamsarlık tembellikle ahbaptır. Mesela ben bu sınavlarda çuvallarım düşüncesine sahip bir öğrenci yatağından kalkmaz. Oyundan çıkmaz. Telefonu da bir kenara bırakmaz. Tembelliğini o karamsar öngörüsüyle meşrulaştırır. Olumlu bir tutumdaki arkadaşım ise ne yapar? Şimdiye kadarki en çok doğru yanıtı vereceğim sınav bu sınav olacak düşüncesiyle yatağından kalkar. Zaten bu düşünce onun yatakta durmasına izin vermez ya da telefonu elindeyse hemen bırakmasına sebep olur. Yani düşünceler davranışları belirler. Ve aklıma gelen başıma geldi sözünü bilirsin. Binlerce yıllık Anadolu kültürünün, bu kültürü oluşturan milyonlarca insanın yaşam deneyiminden bizlere miras kalan bu söz aslında gayet yalın bir şekilde yaşadıklarımızın üzerinde nasıl bir etkiye sahip olduğumuzu işaret ediyor. Ve diyor ki hayatımızda her türlü düşüncemiz kendini gerçek yapmak için fırsat kollar. Bundan 51 yıl önce 1969'da Harvard Üniversitesi'nden Profesör Robert Rosenthal bir ilkokuldaki araştırmasıyla çok önemli bir gerçeği keşfetti. Araştırması özetle şöyleydi. Öğretim yılının başında çocuklara uyguladığı zeka testinden sonra öğrencilerin öğretmenlerine her sınıfta bazı çocukların üstün zekalı olduğunu ve o çocukların kimler olduğunu söyledi. Öğretmenlere bu bilgiyi ne öğrencilerin kendisine ne de ailelerine söylememeleri gerektiğinde şart koştu. Araştırmanın ilginç yanı aslında o çocukların gerçekte normal zeka düzeyinde çocuklar olup rastgele seçilmiş olmalarıydı. Ders yılının sonunda araştırma tamamlandığında herkesi hayrete düşüren iki sonuç ortaya çıktı. İlki, öğretmenlerine üstün zekalı olduğu söylenen çocukların başarısı oldukça yükselmişti. İkincisi ise o çocuklara sene sonunda tekrar yapılan zeka testinde sonuçları bir önceki zeka testi sonuçları arasında ciddi bir fark vardı. Puanları yükselmişti. Kimse kimseye bir şey dememişti ama öğretmenlerin olumlu beklentisi büyük bir etki yapmıştı. İşte psikolojide buna Rosenthal etkisi deniyor. Kendini gerçekleştiren kehanet dedikleri bilimsel olarak bu şekilde tespit edildi. Biz insanlar bu anlamda birer kahiniz. Ne yaşanacağını öngörmekten başka yaşanacaklar üzerinde tutumlarımızla önemli bir etkiye sahibiz.
Negatif, başaramam düşünceni değiştirmediğin sürece o işin olmayacak. Ancak o negatif düşüncene bir çizgi çekersen ve o çizgi dikey olursa başaracaksın. Çabuk ol arkadaşım ve dikkatli ol. Aklına gelenler başına gelmek üzere. Haydi. Ben başaracağına inanıyorum. Sen de inan.